Bir garson bir kıza sorar, "Ne yemek istersin?" Fakir kız cevap verir, "Çok açım, lütfen yiyebileceğim herhangi bir şey getir." Garson der ki, "Peki, bir şey getiririm ama paran var mı?" Yakındaki bir genç adam her şeyi duyar. Fakir kız der ki, "Evet, 30 rupi param var." Garson cevap verir, "30 rupi ile ne alınabilir ki? Neredeyse hiçbir şey." Kız der, "Ne alabiliyorsan onu getir." Garson, "Bununla sadece bir samosa alabilirsin." Fakir kız düşünür, "Bir samosa ile karnım doymayacak." Sonra der ki, "Peki, samosa getir." Garson, "Tamam, hemen getiriyorum." Bir süre sonra garson samosayı getirir ve şöyle der, "Bu sefer getirdim ama bir daha böyle lüks bir restorana gelmeden önce iyi düşün." Sonra garson yan masadaki müşteriye döner ve sorar, "Beyefendi, ne sipariş etmek istersiniz?" Adam cevap verir, "Baharatlı patates yani chili potato getir." Fakir kız oturmuş samosasını yer. Kısa süre sonra garson adamın siparişini getirir. Adam der ki, "Bu da ne?" Garson cevaplar, "Beyefendi, siz hep bu yemeği sipariş ediyorsunuz." Adam der ki, "Ama bugün ballı chili potato istemiştim. Bunu nasıl yiyeceğim?" Garson, "Bunu söylemediniz." Adam, "Söylemediysen bile sormalıydınız." Garson, "Üzgünüm efendim. Şimdi ne yapayım?" Adam, "Ne yapacaksın? Çöpe atarsın. Bunu burada bırak. Parasını öderim. Lütfen ballı chili potato getir." Garson, "Tamam, hemen getiriyorum." Genç adam yemeği fakir kıza götürür ve der ki, "Bunu ye. Ballı chili potato istemiştim ama garson bunu getirdi. Zaten parasını ödeyeceğim ve ziyan olsun istemem. Sen yersen kendimi daha iyi hissederim. Ne param ne de yemek boşa gitmiş olur." Fakir kız sevinçle der ki, "Peki, yerim. Teşekkür ederim." Sonra genç adam garsona gider ve der ki, "Hanımefendi, lütfen ballı chili potato'yu paketleyin. Acelem var." Garson sorar, "Beyefendi, bir şey sorabilir miyim? Siz hep bu yemeği söylüyorsunuz. Bugün neden ballı chili potato istediniz?" Genç adam cevap verir, "İnsanlık için." Garson, "Anlamadım." Genç adam, "Önemli değil. Boş verin. Hesabın parasını alın. Dışarıda bekliyor olacağım. Yemeği lütfen dışarı getirin." İnsanlık en küçük hareketi bile anlamlı kılan bir duygudur. Eğer bu davranışı beğendiyseniz bir beğeni ve kalp emojisi bırakın. Love.